Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir <laughs> hemen kayıt başladı.
Resim çek. Düğme. Video kaydını durdur. Düğme.
Tamam, kayıt başlamış. Evet arkadaşlar, bugün kağıttan böyle bir şeyler yapacağım. O yüzden önce bize lazım olan malzemeleri sayayım. Kağıt, makas, pirit, bant, üstüne resim falan çizmek istersek de diye kalem. Şimdi mesela önce bir ev yapıyoruz diyelim. Şöyle oturayım. Kamerayı birazcık kısaltsam daha iyi olacak gibi duruyor. Uzakta olacağı için tam oturunca boyuma göre olacaktır. Hemen ayarlayayım. Bir dakika. Buradan ayarlanıyordu galiba. Karıştırdım. Evet. Şöyle yeterli olacaktır. Biraz hatta yükseltsem daha mı iyi olur? Tamam. Evet. Tam gözüküyor muyum? Bilmiyorum ama umarım gözüküyorumdur. Şöyle ayarlayayım. Hatta biraz daha uzağa götüreyim. Tam olur. Hah, tamam. Kağıdı önce ikiye böyle yapacağız. Hemen şöyle şey yapalım. İkiye katlayacağız ortadan. Tam eşit olacak bir şekilde. Ondan sonra şu kağıdı kopardığımız sayfanın tırtıklı yerini bir makasla kesmemiz lazım. Evet, kesiyorum. Eğer bu video hoşunuza giderse ve daha çok gelmesini istiyorsanız ben bunu nereden anlarım? Tabii ki beğeni sayısından. Beğeni sayıları güzel olursa bu videodan anlaşılır ki daha çok çekmemi istiyorsunuz. Şimdi bu yanlardan şöyle kıvıracağım. Göstereyim. Şöyle kağıdı böyle ikiye katladım. Tırtıklı yerini kestim. Şimdi bu yanlardan böyle kıvırmam lazım. Kıvırıyorum. Güzelce yok. Evet, oldu. Şimdi bu yandan da kıvıralım hemen. Şöyle eşit olsun. Tamam. Şimdi buradaki kıvırdığım yeri arkaya götüreceğim. Bir tanesi, bir tanesi de ön kısımda kalacak.
Şöyle. Şöyle göstereyim hatta. Ups. Buradan böyle arkaya doğru katlayacağım. Evet. Diğeri de böyle önde kalacak. Şimdi bunları böyle yapıştırmam lazım. Hemen yapıştırayım. Jelatin. Şöyle sürüyorum üstüne. Şu yanını da yapayım. Şöyle. Evet. Çok güzel oluyor. Tamamdır. Biz İzmir'de kuzenim ve onlarda böyle oyuncaklar falan olmadığı için hep biz böyle yapardık bunu. Böyle kağıtlardan ev, bebek falan gibi şeyler yapardık. O yüzden. Hatta bir keresinde pinyata yapıp onların damına çıkıp patlatmıştık. <laughs> Annelerimizin üstüne patlatmıştık gece gece. <laughs> Ondan sonra evet şöyle göstereyim. Yapıştırdım böyle. Her yaptığım işlemi size böyle gelip göstereyim. Ki görünür olsun, beni görmüyorsanız. İşlemler bari gözüksün. Anlarsınız oradan. Şimdi eve bir tane kapı yapmam lazım. Şu altta böyle makasla düz bir şekilde üste doğru keseceğim. Şimdi tamam. Bu kapı sanırım yeterli. Şöyle şöyle hesap yapayım ki kötü olmasın. Tamam. Şimdi oluyor işte. Şöyle düzleştirelim. Tamam. İyi gidiyorum gayet. Şu yanında kestim mi ve mük oluyor. <laughs> Tamam. Şöyle. Bu şeyi arkaya yapıştırayım. İkili oluyor çünkü bu. Bir tarafını arkaya yapıştırmam lazım. Diğer tarafını da kalacak. Kapı olacak. Şöyle.
Ben şu an bu eve resim çizmek istemiyorum ama isterseniz siz resim yapabilirsiniz. Şimdi bu yaptığım işlemi göstereyim şöyle. Burada kapısı var böyle. Açılabiliyor. Arkaya da ikili olduğu için böyle kesip buraya yapıştırdım ki olsun diye. Şimdi devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Hemen. Burada kalmıştım. Şimdi balkon yapacağım. Balkon içinde buradan şöyle güzel bir şekilde kesmem lazım. Tamam. Şöyle. Evet. Balkonumuz böyle mermeri olacak. Çatısı var. <laughs> Şöyle yapayım, güzel olmadı ama neyse. Bir şey olmaz. Böyle çatıyı böyle üç boyutlu gibi gösterebiliriz. Böyle. Ha, evet olabilir. Çatıyı şöyle balkon kısmındaki çatıyı üç boyutlu gibi yapacağım. Mesela şu köşesine yapıştırıp ortası kalsın. Sonra şöyle parmağımı koyuyorum. Heh, evet. Oluyor. Tam da istediğim gibi oldu. Şöyle hemen piritin kapağını kapatayım. Ve hemen balkonumu göstereyim. Evet. Bu balkonum böyle üç boyutlu demiştim. Şurası şöyle. Biraz da şöyle göstereyim. Burası da balkon mermeri. Şimdi devam ediyorum. Evin penceresini yapacağım. Ups. Bu da hep düşüyor. Pencereleri için şöyle olması lazım. Evi kıvırmam lazım. İz çıkacak hiç de sevmiyorum ama mecbur pencere için yapacağım. Şu pencereyi şöyle de yapabilirim. Deneyeyim hemen. Olmuyor. Böyle yapmam lazım. Şöyle pencere için güzelce bir kesik atayım.
Tamam. Ve şuradan atalım bir tane. Tamam. Evin bir tane penceresi olsun, ne olacak yani. Kulübe gibi düşünelim. Şöyle. Kesiyorum. Evet. Cam tamam neredeyse. Tamam, camı da yapalım. Şöyle. Evet. Oluyor gibi. Gibi gibi. Şöyle. Evet. Camı. Bu cam biraz mantıksız oldu. Üstten açılıyor ama olsun, bir şey olmaz. <laughs> Aa, evet şöyle. Ben bir şey aklıma geldi. Resim çizmeyeceğim demiştim ama şuraya şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel olur öyle. <laughs> Düşündüğüm gibi olursa. Şöyle. Akıyor camda. Tamam, oldu. Şöyle evin penceresi. Arkadaşlar bu evin dıştan penceresi şöyle açılıyor. Bir dakika hemen şöyle açıyoruz. Buradan bir tane camdan bakan bir kız resmi çizmeye çalıştım. Böyle. Şimdi evimizin son işlemine geldik. Posta kutusu yapacağım. <laughs> Her şey bitti, bir posta kutusu kaldı yani. <laughs> Şöyle. Hiçbir şey olmaz. Çok dikkatli bir şekilde yapıyorum. Posta kutusunu da. Şöyle. Tamam. Şöyle.
Uyarı. Pil azaldı.
%10 pil gücü. %70. %65. Kapat. Düğme. Video kaydını durdur. Düğme.
Evet arkadaşlar, pil gücü azalmış, o yüzden hemen hallediyorum. Şöyle keseyim diyeceğim de posta kutusu pek olmadı. Olsun. Bir şey olmaz. Keselim şöyle. Hemen hızlıca yapıyorum çünkü pil gücü %10 kalmış. Her an kapanabilir. Şöyle. Ve evim bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim evimin son halini. Hatta başka böyle bebek videosu da yaparım. 3 tane daha eşyalar yaparım küçük küçük. Şöyle hemen çıkarayım. Evet. Şöyle göstereceğim arkadaşlar evimi. Böyle hemen. İç kısmını siz istediğiniz gibi böyle şeyler bir şeyler çizebilirsiniz. Bebek resmi falan, oturan çocuklar, koltuk, misafir odası falan. Şimdi gösteriyorum. Burası penceresi böyle açılıyor. Ondan sonra kapımız var. Da böyle açılıyor. Burada bir tane balkon var. Bu da 3 boyutlu ve balkon üstünden tente gibi bir şey. Burada da böyle posta kutusu. Evet arkadaşlar, konuşmamı yapmak için geri telefonu tripoda takıyorum. O zaman sizlere hoşça kalın diyoruz. Prenses Azra kanalında kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve iyi geceler.